Merhaba, kahve demleyeceğiz. Ee, epey vakit oldu. Kahve demleme, ya ben demliyorum her gün, kahve demleme pratiğimden bir şey kaybetmedim de. Kahve demlerken video çekmeyeli epey oldu. Bugün bir değişiklik yapacağız. Soğuk demleyeceğiz, sıcak demleyeceğiz de buzun üstüne demleyeceğiz. Buzlu soğuk filtre kahve yapıyoruz. Nasılsınız İnşallah görüşmeyeli. Merhabalar. Valla bu, bu köşe, bu açı falan çok değişmedi ama videonun açıklama kısmındaki notlara bakmadan acaba kaçınız kameranın ve lensin değiştiğini tahmin edebilirdi? Bence hiç kimsenin ruhu duymazdı. Kamerayı ve lensi değiştirdim. Böyle bir küçük operasyon çektim. Evet. Ne vardı bende kamera? Çok uzatmayacağım, merak etmeyin. Sadece meraklıları belki bilmek ister. Çünkü söylemezsem yorumlarda yazılır yani. Sony A yedi dört vardı. Tam kare, full frame. İki tane lensim vardı. Bir tane Sony'nin bir sekiz yirmi milimetre G. G Master değil, G sadece. Bir de Sigma Art yirmi dört yetmiş iki sekiz lensim vardı ki o kocaman ağır bir şeydi. yirmi milimetre gene kompakt. Ara ara geliyor bana böyle bir. Buna İngilizce'de Gear Acquisition Syndrome diyorlar. G A S. Habire alet, edevat, araç, gereç bir şeyler alma sendromu. Böyle bir elin kaşınması durumu. Ama güzel bir hamle oldu. Bir kere makineden başlayayım. A yedi dördü sattım. İki lensi de sattım. Hatta seksen iki milimetre filtre çapı olan büyük Sigma lensin üstüne olan bir tane N D filtrem vardı. Onu da sattım. Neyse, hepsini sattım yani. Gövde olarak yine Sony ama A P S C daha küçük sensörlü makineye geçtik demeyeceğim. Geri döndük. Çünkü tam kareden önce bende Fuji vardı. Neyse, X T üç vardı. Çok uzatıyorum. Sony A altı bin yedi yüz gövde. Üstünde de bir tane lensim var. O da Sigma'nın A P S C gövdelere çıkardığı, benim durumumda tabii Sony E-mount olan bir nokta sekiz on yedi kırk Art. Gene çok hafif, çok küçük bir lens değil ama müthiş bir lens. Çok ağır da değil. Full frame kadar büyük değil. Niye böyle bir şey yaptım? A P S C makineler, özellikle bu altı bin yedi yüz, bir kere genelde daha küçük. Ee, benim istediğim bütün özellikler var. A yedi dörde kıyasla daha gelişmiş özellikler var hatta. dört K'da yüz yirmi kare çekiyor. dört K altmışta crop yok. A yedi dörtte dört K altmışta crop yapıyordu. Bunun otofokusu daha iyi. A yedi dördün otofokusu da kötü değildi de falan filan. Neyse, benim için avantajlı bir hamle oldu. Eski gövde iki lensi sattım. Bu gövdeyi bu lensi aldım. Cebime de affedersiniz, üstünüze afiyet, para kaldı. Hoş, bizde para pek cepte kalmaz da. <laughs> Neyse, kamera değişikliği faslı bu kadar. Soğuk kahve demliyoruz. Nasıl demleyeceğiz? Oran nedir? Demleme aracı ne kullanıyorum? Bunları anlatacağım.
Ama önce bir filtremi, şöyle bir trapezoid filtrem var. Abaka. Valla gene öyle denk geldi. Diyeceksiniz ki bu herif hep Sey içiyor. Beni, beni net, hala beni mi netliyorsun? Yok. Sey. Favori kavurucularımdan birisi. Bir Etiyopya kahvesi. Bundan yapacağız. Bir iki seferdir yapıyorum. Gayet güzel. otuz yedi buçuk gram kahve. Normal sıcak demlemeye kıyasla oranı biraz daha fazla. Bu arada bu James Hoffmann'ın bir tarifi. Geçen birisi sordu Instagram'dan. Direkt videosunun linkini gönderdim. James Hoffmann babanın tarifi. Bunu herhalde ben o videoya o adam yayınladığından beri kullanıyorum bu reçeteyi. Çok güzel işliyor. Çok da lezzetli güzel kahveler çıkıyor. Suyumu yüz dereceye kaynatıyorum. Şu Clever Dripper'ı bir alayım geleyim. Şeffaf olanı vardı. Kırdım. Plastik bir şey aslında çok kolay kırılmıyor ama şu altındaki mekanizmasını kırdım yani. Nasıl kırdın diye sormayın. Bunu böyle dolduruyorsun. Ondan sonra şöyle bir bardağa falan oturttuğun zaman şu altında bir mekanizması var. Kapıyı açıyor. Dökmeye başlıyor derken zeytinin kafasına atıyordum <laughs> neredeyse. Suyu kaynattım. Su direkt yüz derece şu an. Çok da ağzına kadar doldurmayacağım çünkü bunun kapasitesi epey büyük. Yani hem maksat filtre ıslansın hem de biraz ısındığı kadar demleme aletim ısınsın. Kamera muhabbetiyle başladık. Kahve muhabbetiyle sonuna kadar bu video gitmeyecek bu arada, merak etmeyin. Birazcık son dönemde neler oldu, neler bitti. Gene video çekmeye başladım, neler yapıyorum. Biraz antrenman düzeni, bisiklet koşu falan, onlara da geliriz. Bunu akıttım. Şimdi kahvemi öğüteceğim. Normal iki kişilik iki bardaklık V altmış öğüttüğüm ayardan epey daha ince bir ayarda öğüteceğim. Ayar belirtmek zor. Öğütme ayarı çünkü herkesin öğütücüsü farklı. Şimdi bu kahvenin beş dakika demlenme süresi var. O esnada az önce söylediğim şeylere gireceğim ama bir kahve demleme aşamalarını atlamadan söyleyeyim. Çünkü sonra fark ediyorum ki bir şeyleri söylememişim. Tartımın üstüne koydum, sıfırladım. üç yüz otuz mililitre su dökeceğim. Çünkü kalan yüz yetmiş beş yüz mililitreye yine tamamlıyoruz ama kalan yüz yetmiş göreceksiniz birazdan. Şu mini sürahi kılıklı şeyin içerisine buz olarak girecek. Buzun üstüne bu sıcak kahveyi akıtacağız ama şimdi üç yüz otuz mililitre su. Yavaş kontrollü demlemede bu kettle çok iyi ama birden böyle işte üç yüz beş yüz mililitre su dökeyim dediğin zaman bak hala döküyorum. <laughs> üç yüz, üç yüz otuz iki önemli değil. otuz yedi buçuk gram kahvemi öğütmüştüm. Tabii bu bunun üstünde böyle kuru kuru kalmayacak. Kaşık yardımıyla olabilir veya varsa şöyle bir W D T işte iğneli zımbırtıyla olabilir. Onu dağıtıyoruz. Bütün kahveyi ıslatıyoruz. Kapağını kapattık. Kenara aldık. Tartıyla teraziyle şu an bir işimiz kalmadı. Ve Siri'ye diyoruz ki five minute timer. Siri'yi sadece e, saat kurmak için Dakika kurmak için kullanıyorum. Böyle de zeki, akıllı bir arkadaşımız. Bu beş dakika burada bekleyecek. Demleme o kadar çok hassas değil bu demleme metodu. Şöyle hassas değil. Minimum beş dakika beklemesi gerekiyor ama sen bunu unuttun mesela. on dakika durdu. Kahvem biraz soğur sadece. Belki buzu aynı hızda eritemeyebilir. Onun haricinde işte demlenme derecesinde, işte acılığında falan, acı zaten olmaz da yani tadında madında hiç, hiçbir şey fark etmez. beş dakika minimum. Görüşmeyeli. Ne yaptık? Vallahi buralardaydık. Bir şey yapmadık. Biraz bronz görünüyor olabilirim. Belki ne kadar yansıyor bilmiyorum. Vallahi suya girmedim henüz bu sene. <laughs> Dışarıda koşmaktan, dışarıda bisiklete binmekten amele yanığı bunların hepsi. Yani çok feci durumlar. Birkaç haftadır haftanın her günü, haftanın yedi günü bir şey yapıyorum. Program da şöyle: pazartesi salon, salı koşu, çarşamba salon, perşembe koşu, cuma salon, cumartesi koşu. Pazar günü genelde bisiklet. Pazar günü haftada bir bisiklete binmekten çok müthiş memnun değilim. Ee, kalan haftalarımda diyeyim işte böyle Ekim ortası, Kasım ortasına, Kasım başına, sonuna, artık karın ne zaman yağacağına bağlı yani. Kalan bisiklete binebileceğim mevsimde biraz daha sık binmeye de çalışacağım. Belki haftada ikiye çekebilirim. Bisikletle ilgili son, bisiklet nasıl bir hal aldı onunla ilgili bir video yapacağım ayrıca. Sadece bisikletten ve ekipmandan bahsettiğim, meraklısı artık açar izler. Çünkü şöyle bir şey oldu. Instagram'a koymuştum gerçi story ama çok orada ne olduğu anlaşılmıyor. Sanki bisiklet sattım, bisiklet aldım gibi algılanmış olabilir. Hayır, bisikletimi garanti kapsamında, şöyle söyleyeyim, bisikletin tamamı değil. Kadroyu garanti kapsamında Giant, burada Ottawa'da Giant'ın dükkanından almıştım direkt. Ottawa'yı bilenler, Bank Street üstünde Giant'ın mağazası var. Kadromu garanti kapsamında değiştirdiler. Niye, neden, nasıl oldu, neler bitti, ne var, eskisi neydi, yenisi ne oldu? Bisiklet videosunda bahsederim. Aksiyon kamerası aldım. Belki kanaldaki son bir iki videoyu gördüyseniz işte sporda, bisiklette videolar çekiyorum. İlk bisiklet videosu zaten şu an yayında. İkincisini bugün çektim. İşte kurgusunu yaparsam bir noktada o da yayınlanır. Güzel, o kadar şey değilmiş yani, zor değilmiş. Birazcık gözümde büyüyordu ama ne taşıyacağım, ne uğraşacağım falan diye, ama işim bitince arkaya sokuveriyorum formanın cebine. Hoş tabii kamerayla uğraşmamaya kıyasla yine de biraz iş çıkar, çek, et, açı düşün falan. Şimdilik keyifli. Bakacağız. Bu geride bıraktığımız haftanın her günü ben az önce bahsettiğim rutinde idman yaptım. Salon koşu, salon koşu, salon koşu, bisiklet. Her idmandan, her aktiviteden, her spordan görüntü çektim. üç koşu, üç salon, bir bisiklet. Bisiklet günü, bugünkü gün altmış beş kilometre güzel bir rota yaptım. Yani yüzde son on beş yirmisi çok, çok eğlenceli değildi ama büyük kısmı güzeldi. O zaten ayrı bir bisiklet vlog videosu olacak. Ama bütün hafta yaptığım idmanlar da bir video halinde çıt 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 pazartesiden pazara kesip onu da yapacağım. Durumlar böyle. Eda'cığıma teklif ettim. Gel dedim, dış ses ol dedim. Yukarıda ütü yapıyor ya da bir şey yapıyor bilmiyorum. İstemedi. Ama Eda ile bir soru cevap videosu da yapacağız. Ee, bizim belki anlatmak isteyeceğimiz şeyler olabilir zaten kendiliğinden. Ondan sonra soruları olan varsa Eda'cığımla cevaplamamız, cevaplamamızı istediğiniz yazabilirsiniz. Onu da birkaç video sonra bugün yarın bir ara çekip Kurgusunu yapıp koyarım. Evet, bu ara üst üste video yağacak. Bunun da şakası çok yapılıyor. Çünkü dört ay kayboluyor. Sonra geliyor haftada üç video koyuyor şeklinde bir rutin var. <laughs> Bilmiyorum, şeytanın bacağını bir noktada belki kırarız, belki de kıramayız yani. Yakında, ya yakında yapabileceğimiz sürede bir küçük seyahatimiz var. Biraz daha orta vadede bir uzun, epik bir seyahatimiz var. Oralardan kesin video çekeceğim. Bir aksilik olmazsa oralardan güzel videolar. İlkinden bir video olur da ikinciden belki videolar çıkacak. Onun haricinde bisiklet güncel ekipman güncelleme videosu yapmayı düşünüyorum. Dil bölümü ya da daha spesifik olarak tercümanlık bölümü okursanız bugün itibariyle bu mesleğin bir geleceği var mı? Yapay zeka ne olacak? Mesleğinizi elinizden alır mı? Temalı bir video yapacağım. Ama onu oturup böyle rastgele düşüncelerimi çok derlemeden toplamadan yapmak istemiyorum. Ona birazcık araştırma yapıyorum. Biraz çalışacağım. Ve bu arada beş dakikamız doldu. Çünkü bendeki bu çene doldurur. Ee, öyle bu ara vakit var canım istiyor video yapacağım yani. Biz, biz de böyle çok özel bir sebebi yok. Zeytini soranlar olmuş. Zeytin şurada ayağımda yatıyor. Zeytoş. Keyfin yerinde. Ayağa kalkarsak kucağıma alır gösteririm. Gidip buz alıyorum. Bunu koydum. Şu an tartıyla bir işim yok artık. Buzu tarttım. Buz yüz yetmiş. üç yüz otuz sıcak dökmüştüm. yüz yetmiş gram da buz var. Yine beş yüz yani demleme suyum. Yani demleme suyum değil de işte toplamdaki suyum. Şunu şöyle bir çalkaladım. Üstüne oturttuğum vakit bu arkadaş böyle akacak. Kanada gündemi, araba yıkama videosunda bahsettim. Kanada gündeminden koptum. Birazcık Kanada gündemine bir dikkat edeyim ya. Artık bu haftadan itibaren, hoş geçen haftada güya çalışıyordum, çalışıyorum. Hatta çarşamba günü gidip çalışacağım. Ya bir insana maaş veriyorsun diye her gün her gün gel çalış. Bilmiyorum, biraz fazla yani. Bu Universal Basic Income denen bir şey var ya, bazı ülkelerde pilot e, projeleri yapıldı falan. Daha işte Kuzey Avrupa ülkelerinde İskandinavlar yaptı sanırım pilot seviyede. Yani biz herkese, herkese, bu ülkede yaşayan herkese ya da her vatandaşa temel bir para verelim yani. Bir aylık bağlayalım. İşte bin euro, bin dolar, bin T L komik bir para da neyse. İnsanlar gene çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hani insan, insanların maddi yükünü birazcık hafifleten bakalım ne yapıyorlar? Daha verimli mi oluyorlar, daha yaratıcı mı oluyorlar falan. Neyse öyle bir şey lazım bence. Bu süzüldü. Bunu buraya aldım. Ee, bir püf nokta ki gerçekten fark ediyor yani. Ben test ettim. Ya akşam ne kadar fark edecek falan diyordum. Fark ediyor. Ya da bana öyle geldi. Bu yüzde beş tuzlu su. bir, iki, üç damla. Kahve soğuk olduğu zaman insanın algıladığı acılık, bak algılanan acılık aslında acı olmuyor ama göreceli her şey. Bir tık daha fazla olabildiği için bu üç damla yüzde beş su, e, tuzlu su onu azaltıyor ve dengeliyor. Şurayı bir toplayayım. Buzlu bardaklarımı yapayım. Eda'cığım bir tık da süt istiyor buna. Ben sütsüz. Bardağı niye tartıyorum? Göz kararı da bölebilirim değil mi? E, tartım var. Niye tartmayayım ki? <laughs> Çünkü göz kararı, bak benim insanların göz kararı yapabileceğini düşündükleri ama göz kararı yapmadığım şeylerden biri bu.
Tartarak koyuyorum. Birisi de zeytinin maması. Ki zeytinin maması çok çok daha önemli. Çünkü bu çocuk günde iki öğün, bir sabah bir akşam yiyor. Ki yetişkin köpek aslında günde tek öğüne de geçebilir. Bize de yıllar önce bunu demişlerdi. Biz hiçbir zaman geçmedik. Daha yeni konuşuyorduk Eda'yla. Bu çocuk ömrü hayatı başından bugüne bir sabah ve akşam hep öğün yedi. Şu an bir öğünü elli beş gram. Şu an kullandığımız mamada. Tartıyorum abi. Evde dört tane tartım var. Niye tartmayayım ki? Bir de yani göz kararı koydum. Bir gün elli koyacaksın, bir gün altmış altmış beş koyacaksın. Sapmaya baksana, beş gram on gram, yani bu hayvanın yemesi gerekenin yüzde ne kadar daha fazlası veya daha azı olabilir. Sonra kilo alıyor hayvan. Gerek yok. Artık genç değil ya. on yaşına geliyor zeytinciğim. Maşallah. Evet. Edacığımınkini koyalım. Bir tık sütlü. iki yüz on bir nokta dokuzdan on iki. İyi, çok hak geçmedi. Ama onunkinde zaten süt de var. Toplam sıvı miktarı daha fazla.
Buzlu kahvemiz hazır. Sanıyorum yani yaparken her aşamasını söyledim, anlattım ama belki atlamışımdır, belki net anlaşılmamış olabilir. Merak edenler varsa yazarsanız netleştiririm yorumlarda. Veya bu video içinde bahsettiğim herhangi başka bir şeyle ilgili soru, yorum, görüş, düşünce, temenni, bunları da aşağı yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Afiyet olsun.